Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey bir hardcore survival'a başlıyoruz. Belki yanıma kuzenlerim gelir ama çok <laughs> ben de bilmiyorum yani. Neyse, devam edeyim ben konuma. Konumu anlatayım. Hani kötü yorumlarınıza devam edeceğim. Önceki videomda dediğim gibi kötü yorumlarınız geliyor. Şimdi ise İsmet RG'nin hack mi hack olduğunu anlatalım ya da makro olduğunu anlatalım. İsmet bence makro, ikisi de değil bence. Bazı kişiler öyle sanıyor ama ben inanmıyorum. Devam edelim. Konuma devam edeceğim yani. İnşallah arkadaşlar bu videoyu da beğenirsiniz. Hemen şöyle iki tane crafting table yapayım. Tamam. Bir tanesini bir yere koyacağım. Bir tanesini bir yere koyacağım. Yerimi anlamak için. Hop. Şuraya şunu koyacağım mesela. Şunu şuraya koyacağım. Ve kıracağım arkadaşlar. Beleş ağacı hemen kıralım. Bayağı beleş ağaç çıktı şu an. Kumsalda bir tane ev yapacağım herhalde. Neyse, buraya bırakalım bunu. Hemen devam edelim. Survive. Neyse arkadaşlar, ilk önce buradaki ağaçlarımızı keselim. Sonra devam edelim. Arkadaşlar, hatırlıyorsanız Crazy Craft bölümümüz çok güzel bir bölüm olmuştu. Nasıl bir bölüm oldu size hemen anlatayım. Arkadaşlar, madende ilerliyordum. İkinci bölümdü. Madende ilerlerken diamond block buldum. Tam tamına 5 tane. Beleşe tam tamına 5 tane diamond block buldum. Hatta o videoyu da atacaktım. Ama 15 dakika açtığı için atamadım. Çünkü zamanım yetmedi. 15 dakikadan fazla atamıyorum tabletten. Bilgisayardan çekeceğim artık. Ama bilgisayardan çok kasıyor yani. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Mesela Speed Builders'ta 15 dakika oldu sadece. O yüzden hızlı davranıyorum. Bunu da anlatayım. Şuradan şöyle 12 tane yapalım. Sonra evimizi yapacağım. Hop hop hop, tamam yapalım. Gelelim şuraya. Arkadaşlar, sonra Pixel Gun gelebilir. Yepyeni bir seriye başlayacağım demiştim. Belki Pixel Gun gelecektir yarın. Bu videoyu da bugün saat 12'de belki çekeceğiz yani. Reis reis dolanıyorum yani. Şu an aynen çok reis ya.
Reislik.
Şu anda da zaten kuzenlerimleyim. Batuhan'ın kanalını açıklama linkinde bulacaksınız. Batuhan İşçen. Ona da abone olmayı unutmayın.
Ben de buradayım.
Aynen şu an tam yanımda. Arkadaşlar, hatırlarsanız 40 abone şerefine yepyeni bir seriye başla diyenler oldu. Niye yeni seriye başlamıyorum? Hani şimdi yeni seriye başlasam bazı insanlar niye oyununa yeniden başlamadın, niye sildin, niye baştan başlamadın falan diyor. Ben de bunun için böyle bir şey yaptım ama yine de yine oyunlar gelecek arkadaşlar. Bunları da şey yapayım. Bakalım nasıl olacak devamı da. Hop.
Evimi şu an yapıyorum ben. Hop. Yanıma gelenler de gelsin. Şu ana kadar söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada Skype adresim hemen açıklama linkinde göreceksiniz. Adı Kutay Gaming. Facebook adresimi de vereyim. Adım onda da Kutay Gaming. İki tane adım var. Bir tane sarışın gözlüklü bir çocuk oluyor. Ve Superman simgesi ile bir tane çocuk var. Böyle cape'siz ama yine de capeless. Yani anlatamadım tam iyi ama. Hop.
Kutay.
Efendim.
Senin Minecraft hala crash veriyor mu?
Düzelttik Barış abiyle.
Ha, iyi.
Girdim ya ben oyuna. Hatırlamıyorum sen. Neyse evimizi yaptık. Bakalım devam edelim. Sonra madene ineceğim. Hemen hardcore survival'ımızı devam edelim.
Hatırlayamadım.
Hop. Sen adadan atıldın.
Tabii benim telefon çok ısınmış lan.
Ya, evet hatırladım. Kaçma.
Metan adadan atıldı arkadaşlar. Sonra belki Metan'da da güzel videolar çekerim ama o da Skype'da çok açmıyor benim arabalarımı. Çağrıyı yapmıyor yani.
O zaman bilgisayarı açamıyorum ben. Kasma falan oluyor.
Kapatıyor.
Pere dene yani.
Kutay, ben sabaha kadar şimdi bunu bekleyeceğim, bir şey çıksam şimdi YouTube'dan bu yüklenir mi?
Yüklenir.
Ha.
Hı, ben de oluyor. Ben yapıyorum ya. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalınız olunca videoları kendiniz yüklüyorsunuz.
Ya şey.
Onu da söyleyeyim.
Hem de yüklemesi bayağı uzun ve kötü sürüyor. Şuradan çıkartsam
Çıkart bak ne olacak.
olur mu?
Olur olur. Gir sonra YouTube'a kendine gelir.
Ya neyse dursun. Telefon ısınmıştı o yüzden diyorum.
Şarjı biterse ama kötü olur. Neyse.
Şarja taksam patlar.
Arkadaşlar neyse ben devam edeyim konuma. Evimizi en son yapalım. Sonra da işime devam edeceğim. Madene ineceğim. Birazcık maden yapacağım. Çünkü 5 dakika geçtim. Tam tamına 2 yani 10 dakika geçtikten sonra videomu bitirmek zorunda kalacağım. Niye? Çünkü 15 dakika sonra hatırlattığım hatta kadarıyla benim videomu atamıyorum. Şimdi devam edeyim buradan.
Ben eskiden 21 dakikalık bir video çektim telefonda. Video yüklenmiyormuş, onu bilmiyordum. Zaten yüklenmesi de yüklenmediğini bilmediğim halde yüklenmedi. Çünkü şey yükleme başarısız oldu diyor. Onda AFK challenge ve bir chest açma challenge yapmıştım ben.
Bende de öyleydi.
O video ama şey, ben o videoyu maalesef şey yapamadım.
Sırf 16 dakikayla ucu ucuna kaçırdım.
Dediğim gibi.
Ben de 16 dakikayla ucu ucuna kaçırdım işte.
Dediğim gibi işte.
Sonra da o videoyu da atamadım arkadaşlar. Bunun için de çok özür dilerim.
Zaten ben şu anda videomu koydum. Video yüklenirken video yüklenince sabaha kadar belki de yüklenmez bilmiyorum ama inşallah yüklenir. Yüklenince ben açıklama linkine zaten, açıklamaya zaten Kutay Gaming diye yazdım oraya ama link olarak değil böyle Kutay, aynen Kutay kuzenim Kutay ile bir video çektim falan yazdım.
Ad olarak.
Kutay kuzenimin kanalının adı parantez içinde böyle parantez içinde değildi işte.
Aynen öyle yaptım. Şöyle yapalım da.
Tırnak işareti arasında işte şey yaptım. Kutay Gaming ay Golden Relic More Plus yaptım. Yani benim kanalıma bakanlar
Neyse ben de
Batuhan ya.
oradan Kutay'a bakar.
Çocuğun videosunda niye konuşuyorsun?
Konuşurum, o benim videomda oynadı. Ben iki videomda oynadı. O videomu CTF çektim, Hunger Games çektim, Team Hunger Games çektim ve Kutay'la Skywars çektim.
hepsinde de öldü. <laughs> Sadece beni kazandı.
Ya Hunger Games'lerin hepsinde öldüm. CTF'lerin bir tanesinde yendim, diğer kalanlarında öldüm.
Onda takım kazanmıştı.
Zaten ikimiz 1v1 yani harita olarak kendimiz MCP Master'dan girdiğimiz bir harita olarak Skywars çekmiştik ve ben Kutay'ı ok roket satarak boşluğa düşürdüm ve aldım.
Boşluğa atmasa ben yenecektim. Çünkü
Evet, tam ortaya yol yapıyordu. Ortaya yol yaparken ben bir koydum ok roket.
ben atamaz diye düşündüm çünkü.
I am GG Pro US.
Bu kapılar boşu boşuna gitti.
I am GG Pro US.
Tatlılığa bakın arkadaşlar.
<laughs> Fotoğraf çek Fesat.
Bu tatlılığı dayabilir misiniz?
<laughs>
Fakat ben bunu görmek istemiyorum.
Acımasız. Dur dur dur.
Arkadaşlar domuz yemek günah olduğu için domuzu öldürüyorum. Böyle öldürsün dostum. Böyle öldürsün. <laughs> Uyuz oldum.
Böyle olur sana. GG.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Yatağımı yaptıktan sonra zaten benim için sıkıntı yok. Şu an yatak yapacağım zaten. Sonra da madene ineceğim. Birazcık ama yani çok az. Şuncacık, buncacık, buncacık. Şuncacık, buncacık, oncacık.
Bir de minicik.
Bir şey diyeceğim. Şarja taksan patlar mı?
Patlar.
Senin şarjın kaç?
23.
Benim bayağı az ya. 10 falan. Uf, tabii video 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 izlerken şarj bitti ha.
Neyse konuma devam edeyim. Aynen. Sen orada öyle takılıyordun. Biz orada Atakan abi dövmeye uğraşıyorduk.
Evet, Metehan telefon manyağı olmuştu. Neyse, videon devam ediyor mu? Sen bunu nasıl yaptın lan?
Fotoğrafı değiştirdim ayarlardan. Minecraft'ın fotosunu yapıyorum.
Bilmediğin şey yok ki. Tuna bana ayarlardan Android oyunu göstermişti var ya, ücretsiz.
<laughs> Biliyorum. Metan yaptırmak istemedi.
Açlığım bitiyor. Bir yanım daha açlığın gitse koşamayacaksın artık.
Bitti.
<laughs>
Yemek yok, al işte. Neyse devam edeyim. Böyle de yaşayabilirim. Çünkü hardcore survivor.
Minecraft'ta kurallar yok demektir.
Neyse.
Minecraft eşittir ben eşittir kurallar.
Arkadaşlar bu tavuğu arkadaşlar bu tavuğa kıyabilir misiniz?
Eşittir nokta. Çok kötü.
Tabii ki de kıyarım.
Yemeğini yemek için. Ama onu pişirme.
Hayır, normal yiyeceğim. <laughs> Yani o kadar açım ki.
Şimdi koşarsın, tüm açlarını tekrar bitirsin.
Git lan. <laughs> Maalesef tavuklara katliam yapacağım.
<laughs>
Tavuklar katliama bak, katliam vakti geldi.
Tavuklar kaçın. Katliamcı morp, kaplancı morp geldi.
Golden Murphy.
Hayır. Golden Relic Morp adı.
Ha.
Oyunda öyle. Çünkü yoksa Golden Egg Morpho'stu.
Aynen kısa.
Bin kere aramış olmalıyım.
Ay uzun. Ne kısası?
Kapı açıldı lan.
Gece oluyor. Canavarlar açık mı?
Evet. Hardcore Survivor ya lan. Manyak.
Hı. Ben de sanıyorum.
Abi inşallah bunun seti vardır.
Böyle takılıyorsun. Aha.
Buraya bak. Vurup vurup duruyor.
<laughs>
Vurma lan bir şerefsiz. Tamam hocam ya. <laughs> Hocam biz bir şey yapmadık.
Vurma lan bir Şero.
Tamam artık yatabilirim.
Canavar varken uyuyamazsın. Kutay çıkma, ölürsün. Al işte.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Al işte geberdim. Neyse en azından yakınım.
<laughs> Ana evini oraya mı kurdun? <laughs> Ben de evini bin kat uzağa kurdun.
Sandım.
Artık açlığın da doldu.
Maalesef ölüyorum. İskelet bir vurma lan sen de.
Beleş yok.
Gelen var mı? Yok.
Çabuk yat uyu. Kapıyı açık. Oh. Kapı açık olsun. Bir şey olmaz.
Yattım en azından ya. O bana yeter.
Aynen.
Neyse. Yatak var mı lan? Kemik tozu. Ben şimdi kemik tozunu atacağım.
<laughs> Kemik tozunu bizde. Aa, eşya süs olarak koyarsın. Süs olarak yapardın ya. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz işareti olarak size bu evi tavsiye etmem.
Kutay saat birazdan 12 olacak. Yatacağız.
Ya bir şey olmaz. 3'e kadar ayakta dururum.
Neyse zaten 11 oldu. Bu videoyu da az sonra yükleyeceğim. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hardcore Survival'ın yepyeni bölümüyle sizlerle birlikteydik.
<laughs>
Neyse hoşçakalın <laughs> ve bay bay. Ama ilk önce şu köylü zombiye benim gözüm takıldı. Öldü lan. Neyse.
Dur, yerde eşyalar var, onları al.
Hoşçakalın ve
Bye bye.
Onları demiyorum lan ben.
<laughs> yerdeki eşyaları.
<laughs>
<laughs>
Adam videonu sürecek.
<laughs> Abi ya.
Video uzatma çabaları.
Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, video beğendiyseniz like etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bye.